Merhaba Küçümen ailesi. Yeni bir hikaye saatine daha hepiniz hoş geldiniz. Şimdiki hikayemizin ismi Atakan süpermarkete gidiyor. Hadi başlayalım. Atakan'ın annesi alışveriş sepetini koluna taktı. Oğlum, süpermarket kapanmadan gidip biraz alışveriş yapacağım. Sen de gelmek ister misin? Diye sordu. Aa, dedi Atakan. Benim Çomar'a akşam yemeği hazırlamam gerek. Baksana, kurabiye tabağı tamamen boşalmış. Atakan kurabiye bulmak için mutfak dolaplarını birer birer açtı. Fakat evde Çomar'ın kurabiyelerinden hiç kalmamıştı. Anne, beni bekle diye seslendi. Çomar'ın kurabiyesi bitmiş. Seninle gelip sevgili dostum için en iyi kurabiyeleri seçmek istiyorum. Atla bakalım arabaya dostum, dedi Atakan Çomar'a. Alışverişe çıkıyoruz ve sıkı dur. Bu akşam yemek yeme yarışı yapacağız. Bakalım kim tabağını ilk önce silip süpürecek. Tabii sen kendi kurabiyelerini kemirirsin. Ben de kendi mısır gevreğimi yerim. Arabada Atakan, Çomar'ın en sevdiği kurabiyelerin kutusunu gözünde canlandırmaya çalıştı. Ama kutunun resmi bir türlü hatırlayamadı. Neyse dostum, dedi Atakan Çomar'a. Nasıl olsa senin burnun süper koku alıyor. Süpermarkete girer girmez bana köpek maması reyonunu göstereceğinden eminim. Arabadan indi, indiklerinde Çomar büyük bir heyecanla markete doğru koştu. Atakan onu tasmasından çekerek güçlükle zapt edebildi. Yavaş ol Çomar, bu kadar acele etmene gerek yok dostum, dedi Atakan. Süpermarkette şehirdeki bütün köpeklere yetecek kadar kurabiye var. Fakat süpermarketin kapısındaki güvenlik görevlisi içeriye hayvan girmesine izin vermedi. Haksızlık bu, dedi Atakan. Çomar kurabiyesini seçemeyecek mi yani? Köpeğini girişteki beslenme bekleme salonuna bırakabilirsin. Merak etme, ben ona göz kulak olurum, dedi güvenlik görevlisi ve Çomar'ın başını okşadı. Uslu dur, tamam mı benim sevgili dostum, dedi Atakan Çomar'a. Ben hemen döneceğim. Sana kutular dolusu nefis kurabiye getireceğim. Böylece Atakan annesinin peşinden içeriye girdi. Fakat annesi sebze meyve reyonunun önünden ayrılmak bilmiyordu. En tazelerini seçmeye çalışıyordu. Atakan sabırsızlandı. Ben köpek maması reyonuna gidebilir miyim anne diye sordu. Tamam oğlum, dedi annesi. Ben de şimdi seninle geliyorum. Bir dakika bekle.
Fakat Atakan öyle heyecanlıydı ki daha annesinin sözünü bitirmeden koşarak köpek maması reyonunu bulmaya gitti. Allah Allah, bu reyon nerede acaba? Galiba bu tarafta dedi Atakan. Tek başına reyonları birer birer dolaştı. Tamam, işte burada. Yo, burada da değilmiş. Burada, bu arada Atakan oyuncak reyonuna da girdi. Burada gördüğü bir oyunu çok beğendi. Cebindeki bozuk paraları oyunu satın almak istedi. Fakat tam o sırada gözü peluş hayvanlara takıldı. Aklına sevgili dostu Çomar geldi. Oyuncak reyonuna başka zaman gelirim dedi. Çomar kurabiye bekliyor. Mamalar oyuncakların arkasında da yoktu. Endişelenmeye başlamıştı. Acaba mama reyonu kaldırdılar mı ki? Diye kendi kendine sordu. Burada hayvanlar için hiçbir şey yok. Herhalde kapıdaki güvenlik görevlisi de bu yüzden Çomar'ı içeriye almak istemedi. Atakan raflar arasında dönüp dolaşmaktan yorgun düşmüştü. Kitap reyonunun tam ortasında yapayalnız kala kaldı. Annem nerede acaba? Neden beni almaya gelmedi ki sanki? Diye sızlandı. Sonra da ağlamaya başladı. Tam o sırada hoparlörlerden bir kadın sesi duyuldu. Birkaç dakika içinde süpermarketin kapanacağını ilan ediyordu. Ben nasıl dışarıya çıkacağım şimdi diyerek hüngür hüngür ağlamaya başladı Atakan. Bütün gece burada kapalı kalacağım. Zavallı Çomar da aç kalacak. Süpermarketin ışıkları birer birer sönüyordu. Etraf yavaş yavaş kararmaya başladı. Sonra birden her taraf kapkaranlık oldu. Korkma oğlum dedi yumuşak bir ses Atakan'a. Sesin sahibi gittikçe yaklaşıyordu. Ho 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 diyen başka bir ses daha duyuldu. Anne, Çomar, siz misiniz? Diye sevinçle bağırdı Atakan. Benim ya canım oğlum, korkma artık dedi Atakan'ın annesi ve onu kucağına aldı. Güvenlik görevlisiyle Çomar sayesinde buldum seni. Teşekkürler amcacığım dedi Atakan. Sana da teşekkürler Çomar. Bu arada affet beni dostum. Sana kurabiye alamadım. Merak etme oğlum. Ben iki kutu kurabiye, köpek kurabiyesi aldım. Hem de en lezzetlisinden dedi Atakan'ın annesi. Hep beraber çık- çıkış kapısına doğru yürüdüler.
Eve gelince Atakan mutfakta annesinin yiyecekleri yerleştirmesine yardım etti. "Seni unuttum sanma Çomar," dedi. "İşte en sevdiğin kurabiyeler. Fazlasıyla hak ettin bunu." Atakan kendi kasesine de mısır gevreğini doldurdu. "Yarışa hazır mısın dostum?" Katır kutur katır kutur katır kutur hepsini yediler. Hikayemiz de burada bitti. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşçakalın.